Bunların duruşu yok. Böyle ya gariban duruşu.
E sen bana yaptın.
Burası Törenler Sarayı. Yani bayramlarda falan bu meydanda tören yapılır. Askerler, burada askerlik iki bin on yılına kadar mecburiydi. Şimdi NATO'ya girdi biliyorsunuz. Hani biz kaldırdık vetomuzu. Geçen sene NATO'ya girdi. Fakat iki bin on yılından evvel askerliğin mecburi olduğu tek İskandinav ülkesi burasıydı. iki bin onda burası askerliği kaldırdı. Şimdi ya profesyonel askerlik var ya da gönüllüler var. Yani bu gördüğünüz işte askerler askerlik yapmıyorlar yani burada.
Kapandı ekran.
Çekiyor şu an. Şu an çekiyor.
Ah.
Profesyonel orduda görevliler.
Bir kere daha bastım kapanacak.
Veya burayın memurları. Kızlar.